Kader yazıldıysa benim suçum ne? Bu soru yüzyıllardır insanların aklını da kalbini de meşgul ediyor. Birçoğu şöyle der: Madem kaderimde yazılı, o zaman ben niye yaptıklarımdan sorumlu olayım ki? Ama bu düşünce kaderin ne olduğunu yanlış anlamaktan doğuyor. Halbuki kader zannettiğimiz gibi bizi bir şey yapmaya zorlamaz. Bunu basit bir örnekle düşünelim. Diyelim ki yüksek bir tepenin üzerindesin. Altında kıvrımlı, uzun bir tren yolu var. Sen tepedeyken hem sağ tarafı hem sol tarafı görebiliyorsun. Ve görüyorsun ki iki tren birbirine doğru geliyor. Eline bir defter alıyorsun ve yazıyorsun, bu trenler 2 dakika sonra çarpışacak. 2 dakika geçiyor ve trenler gerçekten çarpışıyor. Ardından trendeki makinistler yanına gelip, biz senin yüzünden çarpıştık, eğer sen deftere yazmasaydın olmazdı diyebilir mi? Elbette diyemezler. Sen sadece gerçekleşecek kazayı önceden gördün ve bildin. Onları çarpışmaya zorlamadın. İşte Allah'ın kaderi de bunun gibidir. Biz geçmişi, bugünü ve geleceği ayrı ayrı yaşarken Allah hepsini aynı anda görebilir. Bizim gibi zamanla sınırlı değildir. Yani Allah bizi bir şey yapmaya zorlamaz. Sadece bizim neyi tercih edeceğimizi sonsuz ilmiyle bilir ve kaderimize öyle yazar. Kur'an'da şöyle buyrulur: Kim salih amel işlerse kendi iyiliğinedir. Kim de kötülük yaparsa kendi zararınadır. Yoksa Rabbin kullarına kesinlikle zulmetmez. Demek ki seçimlerimizi biz belirleriz. Allah o seçimlerin sonucunu yaratır. Yani kader senin ne yapacağını yazan bir kalem değil, ne yapacağını bilen bir ilimdir.